Tamam.
iki bin yirmi beş yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen Kazakistan'ın Aktau şehri, düzenlenen büyük bir törenle kültürel yolculuğuna başladı. Hazar Denizi kıyısında yer alan bu tarihi şehir, yıl boyunca pek çok kültürel etkinliğe ev sahipliği yapacak. Açılış töreni, Darhandala Kültür Köyü'nde gerçekleştirildi ve etkinliğe bin dört yüz sanatçı katıldı. Konuklar, geleneksel yurtlarda el sanatlarını sergileyerek, müzikten dansa, tiyatrodan geleneksel el sanatlarına kadar çeşitli performanslar sundu. Dimash Kudaibergen, Yulduz Usmanova gibi ünlü sanatçılar da sahne aldı. Törene Türksoy Genel Sekreteri Sultan Raev, Kazakistan Kültür ve Enformasyon Bakanı Aida Balayeva ve çok sayıda kültür temsilcisi katıldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Aktau'nun Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmesinin önemini vurgulayarak, bu unvanın Türk halkların ortak mirasını yansıttığını belirtti. Türksoy Genel Sekreteri Raev, Aktau'nun Türk dünyasının kültürel merkezi olacağını belirterek, yıl boyunca düzenlenecek otuzdan fazla uluslararası etkinlik ile kültürel hafızanın güçlendirileceğini ifade etti. Etkinlikler, Abay Kunanbayev'in yüz sekseninci doğum yılına ithafen düzenlenecek sempozyumlar ve Kazak mitolojisinin önemli figürlerinden Serikbol Kondubay'ın eserlerini Türkçe'ye kazandırma projeleri gibi özel programları da kapsayacak. Aktau, iki bin yirmi beş boyunca Türk dünyasının kültür mirasını kutlamak ve daha da güçlendirmek için önemli bir platform olacak.
Bugün Türksoy ailesi olarak tarihi bir güne, muhteşem bir güne daha şahitlik ediyoruz. Bugün e, Aktau Kültür Başkenti e, programlarımızın açılış günü. Muhteşem bir kalabalık e, ve e, adeta bölge, Türk dünyası buraya akmış vaziyette. Müthiş bir ambiyans var. Biraz sonra e, bin dört yüzün üzerinde e, sanatçının e, sanatını icra edeceği, burada kompozisyonlarla tarihi, bugünü ve geleceği anlatacakları muhteşem bir gösteriye ev sahipliği yapacak Aktau. Ve bunun e, tabii ki tek başımıza değil, e, Aktau Belediyesi ve Aktau Bölge, Mangistau e, Bölge Valiliği ile beraber yaptık. E, ve bunu e, sahnelerken, bunu gerçekleştirirken ilgili bakanlıkların da çok büyük desteği oldu. Onun için buraya gelen, bizim davetimizi kabul edip gelen üye ülkelerin bakanlıkları, bakanları, E, ve e, elbette ki e, konuklar e, bizim bu mutluluğumuza, bizim bu güzel çalışmamıza e, eşlik ediyorlar. Bizi yalnız bırakmıyorlar ama ben şu anlamda çok mutluyum. Hazar'ın bu e, kenarındaki bu güzel yerden, bu kadim Türk yurdundan bütün dünyaya, Türk dünyaya bu e, Türkler birdir, beraberdir, bütündür. Bundan sonra, bundan sonrası bundan öncekinden çok daha iyi olacak. Buna yüzde yüz inanıyorum. Kültürümüzde, kimliğimizde, birliğimizde, dirliğimizde aydınlık e, geleceğin olduğunu şu anki güneşi gördüğüm gibi görüyorum. Ve yarınlar bizimdir, ebed bizimdir e, mutlaka. E, o bakımdan bunun bir parçası olmak, e, buna şahitlik etmiş olmaktan da duyduğum bahtiyarlığı e, özellikle vurgulamak istiyorum.